Öncelikle hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
He all he wants to welcome you all.
Çakırtepe Hastanesi Yönetim Kurulu Başkanı olarak size hastanenin sunumunu yapmak istiyorum.
Yeah, Çakırtepe.
Çakırtepe. Çakırtepe is this area's name.
Yes.
Image room. Ee, on tane yatağımız üçüncü basamak e, genel yoğun bakımdır. Üzere endoskopi ünitemizde e, endoskopi ve kolonoskopi için de ünitemiz e, var.
Yeah. Otuz. There,
dört tanesi uzman doktor, yedi tanesi de e, pratisyen doktor.
there are thirty-four specialists in this hospital and kaç tanesi?
yedi tane yedi tane e,
Uh, and seven practitioners.
e, bir tane de diyetisyenimiz bünyemizde.
And one
E, Ordu Valiliği tarafından yapılan e, sağlık kalite e, değerlendirmesinde e, doksan yedi nokta seksen dört puan alarak da e, bölgenin en kaliteli hastanesi e, unvanına sahibiz.